Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim keyfim pek yerinde olmadığı için kısa bir açıklama videosu yapmak istiyorum sizlere. Ama yedi sekiz dakikaya da uzarsa artık kusuruma bakmayın arkadaşlar. Çünkü anlatmam gereken bazı şeyler var. Ee, videoyu beğenirseniz de like atın. Beğenmezseniz dislike atabilirsiniz. Bunun pek bir önemi yok. Yorumlarınız önemlidir ama yorum atmayı unutmayın. Hepsine kalp atıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuzun konusu takımı sayesinde büyük usta olup sonra gaza gelip böyle gruba tanımadığı birisi geldiği zaman ona oyunu öğretmeye çalışan tipler, insanlar daha doğrusu. Biliyorsunuz bu insanlar işte şey derler, e, şu silahı al, bizi kaldır, bizi canlandır, sana yere düştüm. İşte adam beni düşürdü, canlandır gel beni falan. Bilirsiniz zaten o tipleri. Böyle oyunu çok iyi bildiğini zannederler falan. Her neyse bu insanlar hakkında bir konuşma yapmak istiyorum. Ve kişi de göstereceğim çünkü bu olaya direkt bugün şahit oldum. Yani yaklaşık elli dakika önce falan hatta. Böyle bir olay yaşadım. Hatta üstüne küfür arkadaşlar. Bana direkt küfür bile etti yani. İşte bilmem ne çocuğu dedi ve gruptan atıldım. Gruptan attılar. Şimdi onları bir göstereyim ben size arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kişi bizim Ahmet var ya. Ben videoda işte hesabını falan diyorum. Ahmet'in bir tane tanıdığı abla. Abla dediği insan. Ben abla falan demeyeceğim çünkü yaşı ne kadar fazla olursa olsun umurumda bile değil. Yani akıl olarak ne kadar benim daha bir şeyler bildiğim ortada. Ve küfür etmesinden de anlaşılıyor yani. Bunu küfür eden bir abla yani düşünün. Bizden büyük zaten. Ve küfür ediyor bana. Direkt bilmem ne çocuğu diyor. Neyse onu bir göstereyim. Evet, böyle bir takım dereceli girdik arkadaşlar. Ahmet'e amacımız Ahmet'i kahraman yapmak. Ki Ahmet'i ben her türlü kahraman yapacağım zaten. Yani tekli de de yaparım onu, sıkıntı yok. Ahmet'le ben ikili girecektim normalde. Ahmet dedi ki takım hazır, seni bekliyor, gel oynayacağız. İşte tanımıyorum takımdakileri. T R V Yasin ve A S T Erva ile girdik böyle arkadaşlar. Erva dediği insanı ben böyle daha önce iki üç kez falan gene oynamıştık Ahmet vasıtasıyla. Onun dışında bir konuşmamız vesaire yok. Her neyse görüyorsunuz burada benim dört kilim var arkadaşlar. Yasin isimli kişinin bir kili var. Onun da yaşı büyük bu arada, o da yani yirmi beşten fazla gibi duruyor neredeyse. Ahmet'le Erva'nın sıfır kili var. Yani nasıl büyük usta falan olmuş. Neyse hayret. Yani önceden büyük usta olduysa falan. Nasıl olmuş acaba bilmiyorum. Her neyse şimdi olayları anlatalım.
Bakalım neden bana küfür etme gereği duymuş. Şöyle ki arkadaşlar. Bu arada kişiyi gösterdim kişilere ama e, T R V Yasin'le bir sıkıntımız yok, onu söyleyeyim. Yani o sadece Erva'nın dediklerini yapan bir adam yani, sıkıntı yok onunla. Ama Erva ile sıkıntımız var. Şimdi o hiç kaçamaz bir yere yani, onu söyleyeyim. Ne kadar yaşı fazla olsa da abla da olsan umurumda değil. Ben burada anlatacağım. Şimdi hak ettiği dilden konuşalım arkadaşlar. Şöyle ki dereceliye girdik dört kişilik. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Mile atlıyoruz, tamam mı? Mile atlarken beni oyun Riverside'a ışınlıyor. Ha bundan önce de şey var. İşte biz ölüyoruz. Erva ayaktayken bizi canlandırıyor Mil'de falan. Hepimizi canlandırıyor. Sonra işte Mil'den ben, tamam mı, Riverside'a ışınlanıyorum. Bakın buraya kadar Erva sayesinde hayatta kaldık falan işte, sıkıntı yok. Bundan sonra, tamam mı arkadaşlar? Bundan sonra ölüyorlar onlar. Üçü birden öldü. Sadece ben ayakta kaldım. Bu sefer de benim sayemde ayakta kalıyorlar yani. Her neyse ben işte Riverside'da ışınlandım demiştim ya. Orada olduğum için şanslıyım yani, ölmedim. Oradan direkt şey yaptım işte. Mavi e, köprünün oradan köprü vasıtasıyla mavi konteynerları falan gittim. Oradan hangarlar falan işte. Her neyse. Öyle bir lootumu yaptım. E, canlandıramadım şeyden. Dolaptan canlandıramadım çünkü üç yüz para vardı. Yani dört yüz para olsa bir kişi en azından canlandırabilirdim. Her neyse buradan bir masak diye gittim falan. Tabi bu vasıtada işte Erva isimli insan şey diyor. E, işte canlandır biz, önce bizi canlandırmaya bak falan filan. Neyse. Yani biz bunları bilmiyor muyuz? Bunları söylüyorsun ama kime söylüyorsun yani? <laughs> Üç buçuk yıllık oyuncuya söylüyorsun. Her neyse. Kendimi de övmek istemiyorum ama bu oyunda en azından yani onun bildiği bilginin belki de kat ve katını biliyorumdur. Her neyse. Canlandırma yerine gittim arkadaşlar. Bir Masakti'nin oraya gittim. Alan dışındayım bu arada. Alan bir bir vuruyor. O yüzden sıkıntı yok. Ee, Bimasakti o canlandırma yerine buz attım ama buz kenara doğru atıldığı için kenardayken kaldırıyordum. Dedim e, bu canlandırma yerinin ortasına geçeyim. Biliyorsunuz ortadaki beyaz ışığa geçince arkadaşlar daha hızlı canlandırır. Hem de bayağı hızlanıyor yani. Herhalde Erva isimli insan bunu bilmiyor olacak ki bana söyle buzun arkasına geçsene işte yani seni vururlar mantığıyla da saçma, önümde beyaz çitler var. Üstüne üstlük adam beni dağdan yani ancak ne kadar uzaktan vurabilir. Onunla da çok vuramaz yani.
Her neyse gene hadi geçelim. Erva'nın dediğini yapalım. Yani buzun arkasından kaldırdık. Yavaş yavaş böyle kaldırıyorum işte. Kaldırdım, sıkıntı yok. Üçü birden canlandı. Yani o bilgiyi neden bilmiyor bilmiyorum gerçekten. Büyük usta eğer daha önce olduysa, kahramandı çünkü gördüğümde. Hani olduysa eğer bu bilgiyi bilmesi gerekiyor. Canlandırmanın ortasına geçince daha hızlı canlandırır. Yani orada adamın vurma gibi bir lüksü yok. Çünkü adam yok bölgede. Alan dışı zaten. Her neyse canlandırdık. Oradan Peak'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Peak'teyken ee, Peak'in aşağısında üç tane ev var biliyorsunuz. Kahverengi, yeşil falan. Orada gene bunlar bayılıyor. İşte Erva gene. Yanlış hatırlamıyorsam aynen. Bayırın oradayken Erva yanımda. Erva düşüyor. Loot'u da böyle zaten loot'u da az olduğu için. Hatta loot'u hiç yok da olabilir. Bilmiyorum her neyse işte. Ecel gel bana kitap falan bir şeyler söylüyor gene. Emir kipiyle konuşuyor bu arada. Emir kipi. Hani asla böyle istemek falan yok. Direkt bunu yap yani. Direkt yapacaksın. Anladınız mı? E, eskiden almış olduğu böyle cesaretle falan herhalde, bilmiyorum. İşte düşüyor. Ben de yani yapabileceğim bir şey yok. Çünkü ağaç falan yok yanımda böyle siper alabilecek bir yer. Buz yok. Buz olsa kaldıracağım. Ama yok yani. Ve arkadaşlar alan böyle dört dört vuruyor, anladınız mı? Zaten benim kurtulma şansım da sıfır yani orada. Dedim bari alana gideyim en azından. Belki hayatta kalabilirim. Yani alana doğru bir gitmeyi deneyeyim. Zaten öleceğim ama deneyeyim en azından şansımı. Ki eksi almayalım yani. İşte bu da diyor ki beni kaldır hala, beni kaldır, beni kaldır. Ben en son alana gitmeye çalışırken bana işte bilmem neyi çocuğu diyor. Tamam mı? Ben işte bayağı bir sinirlendim. Dedim bunu kesinlikle videoda anlatacağım. Yani yaptığı rezilliği anlasın. Ee, bir daha da yapmasın. Çünkü onu her insana falan diyemezsin. Bana dersen böyle gelirim videoda seni rezil ederim. Umurumda bile olmaz. Hani takipçi sayımdan falan da bir sıkıntım yok. Yani sonuçta gören insan her türlü görüyor. Yani bunu yapan varsa eğer tanıdığınız veya siz yapıyorsanız arkadaşlar, yani böyle gereksiz şeyler yapmayın. Yani oyunu böyle çok bildiğinizi sansanız bile bilmediğiniz o kadar çok şey var ki inanın. Hani tanımadığınız insanların önce profiline bakın, ondan sonra bir şey yapın abi, adama öğretmeye çalışın yani. Bana gelmiş oyunu öğretmeye falan çalışıyor işte. Canlandıracağım yerde bana bir şeyler söylüyor falan. Fakat bu düşündüğü şeylerin daha önce ben düşünüyorum zaten yani, anladınız mı? Bilmediği hiç, bildiği hiçbir şey yok bakın. Bildiği ciddi söylüyorum yani, takımın sayesinde o kadar kazanmış ki belki de. Yok abi yani, bildiği bir bilgi yok. Gelmiş bana böyle oyun öğretmeye çalışıyor. Zaten benim sayemde belki de eksi yüz almaktan kurtuldun yani. En başta biz kurtulduk okey, ama sonra da benim sayemde yani. Ben bayağı bir taşıdım oyunu. Tek başıma kaldığımda. Zaten dört killim var arkadaşlar. dört kill görüyorsunuz burada yani.
Ervan'ın görüyorsunuz killini. Sıfır kill var. Bunu hak ettiği için hiç kusuruma bakmasın. İnşallah videoda izler yani. İzlesin. Yaptığı hatanın, rezilliğinin farkına varsın. Ondan sonra beni gruptan attılar arkadaşlar ve Ahmet'le girdiler. Ahmet'e de sonra dedim zaten yani yazdım bu oyun chatinden işte sinirlendim falan. Niye onlarla giriyorsun? Yani bana bilmem ne küfür ediyor. Devam ediyorsun girmeye. Neyse sıkıntı yok yani o kahraman olmak için girmiştir zaten. O Evet üç bin yüz seksen yediymiş tamam, Ahmet'e her türlü kahraman yapacağım zaten. Video on dakikayı geçti arkadaşlar. Dediğim gibi söyleyeceklerim bunlar bu videoda. Yani böyle oyunu çok iyi bildiğini zanneden insanlar o kadar çok şey bilmiyorlar ki yapmasınlar bunları. Yani dünyadan böyle rastgele gelen insanlara da mesela oyun öğretmeye çalışmayın abi. Adam iyi bir adamsa profiline bak mesela. Benim iyi olduğumu anlaman lazım profilden falan. İyi oyuncuyum. Kötü oyuncu olduğumu düşünmüyorum çünkü. Ama hiçbir zaman böyle o ben efsaneyim falan demiyorum. Biz mesela kendi aramızda mamilerle işte e, birbirimize bot falan diyoruz ama şakasına diyoruz. Ciddi olarak demiyoruz bunları. Yani <laughs> hani botmuşuz gibi muamele görüyoruz arkadaşlar ve küfür yiyoruz üstüne. Yani yaptığı rezilliği anlasın ve bir kadın olarak bunları yaptı. Her neyse bir sıkıntı yok. Ee, umarım bir daha yapmaz böyle şeyler. Yapacağı insanları da iyi seçer. Ee, yapan insanlar da bunları yapacağı insanlara iyi seçer umarım yani. Çünkü insandan insana değişir o yaptığınız olay. Küfürler falan. Ee, böyle çok bildiğiniz zannettiğiniz olaylar. Her neyse videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, bu videoda bunları söylemek istedim çünkü içimde kaldı yani. Anlatmak istedim. Bari dedim sizlere anlatayım. En iyi anlatabileceğim insanlara anlattım. Ee, dört yüz aboneye doğru hızla ilerliyoruz. Hepinize teşekkürler tekrardan. Böyle insanlardan uzak durun dediğim gibi. Bunlarla oyun falan oynamayın. Ee, yeni videoda zaten detaylı bir şekilde etkinlikleri gireceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yeni videoda görüşmek üzere. Şu anda da bu arada okula gitmeyeceğim. Sınavlar yok yani arkadaşlar. Diğer videoda detaylıca anlatacağım sizlere bunları. Ee, yeni videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Daha fazla uzun olmasın video. Bay bay.